Kemal Uzun bizlerleydi diyelim. Hemen sıradaki konuğumuza dönelim. Fatih Şener bizlerle, Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcısı. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözlem, yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Fatih Bey. En son sizinle konuştuğumuzda tabii biraz daha pandemi ağırlıklı meseleler ama şimdi gündemimizde artık bundan sonrası için tabii ki Rusya-Ukrayna savaşının etkilerini biz de gözlemliyoruz. Hemen hemen her sektörde lojistik sektörü neler yapar?
Şimdi tabii biz Ukrayna'ya ihracat yapan, Rusya'ya ihracat yapan, hatta Ukrayna Rusya'nın ardından Belarusya'ya ihracat yapan bir ülkeyiz. Rusya-Ukrayna krizine kadar araçlarımızın büyük çoğunluğu İstanbul veya Karasu Sakarya'dan Ukrayna'ya transit geçerek Rusya ve Belarusya'ya gitmekteydi. Tabii bu krizle Ukrayna kapısı kapanmış oldu. Hatta orada Rorolar mahsur kaldı. Bizim açımızdan tabii Ukrayna'yla ticaret mümkün değil. Savaş var ama Rusya ticareti devam ediyor. Rusya ticaretini de alternatif olan diğer kapılardan sürdürmeye çalıştık. Çünkü Türk nakliye sektörü, Türk ticaretinin, uluslararası ticaretinin, ihracatının omurgası. Özellikle Artvin üzerinden, Gürcistan üzerinden Rusya'ya gitmeye çalıştık. Orada bir takım beklemeler oldu. Gerçekten çünkü bütün trafik oraya kaydığında ciddi bir sıkıntı yaşandı. Çünkü biz İran, Türkmenistan üzerinden Orta Asya'ya da gidemiyoruz yaklaşık 2 yılı aşkın süredir. Bu ay ilk defa Türkmenistan kapılarını açtı. Dolayısıyla şu kriz süresince, savaş 4-5 aylık süreçte gerçekten Gürcistan-Rusya sınırlarında sektör çok büyük sıkıntılar yaşadı. Ve tabii Türk ihracatı da hem Ukrayna'ya hem Rusya'ya olan ihracat bu işten etkilendi. Ancak şöyle şeyler de oldu, onu söylemeliyiz. Şimdi Rusya Batı için doğalgaz ve petrol gibi anlamlar içeriyor gibi basında aldığım haberlere göre, ama dünya üretim dünyası çok entegre. Bir takım ara mamuller Rusya'da üretiliyordu veya nihai ürünler Rusya'ya gidiyordu. Bu durumda Avrupalı firmalar, Rusya'ya mal satmak isteyen firmalar, malum Polonya, Belarusya üzerinden veya doğrudan Polonya-Rusya sınırları kapatıldığı için artık gidemez oldular. Onun için de Türkiye artık bir transit koridor haline geldi. Aynı şekilde Rus firmaları da Avrupa'ya mal satmak isteyen ülkeler, firmalar içinde Rusya'ya ulaşmanın yolu Türkiye. Zaten bütün dünya uçuşlarını da Ruslar biliyorsunuz yine Türkiye üzerinden yapıyor. Geçen hafta biz Roma'dan gelirken baktık, uçakta ciddi sayıda Rus yolcu vardı. Bunlar doğrudan Rusya'ya uçamadıkları için işte Türkiye'ye, Türk Hava Yolları'yla oradan da Rusya'ya uçuyorlar. Ticari anlamda bu iyi bir şey. Tabii bu kriz ne kadar sürer ve Türkiye bu kriz ortamında her iki ülkeye de eşit mesafede durma konusunu ne kadar becerebilir, başarabilir bilmiyoruz. Ancak Türk nakliye sektörü şu anda özellikle Türkiye'nin transit konumu açısından bir fırsatla karşı karşıya kaldı. Özellikle yine şunu da söylemeliyiz. Avrupa'dan Orta Asya'ya giden yükler vardı. Avrupa üzerinden doğrudan Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan'a. O trafikte Türkiye'ye kaymış durumda.
Hani Türkiye tarihi bir transit koridor, İpek yolu falan diyoruz. Şartlar bizi o role tekrar zorluyor aslında. Tabii Çin'den batıya olan trafik şu anda demir yoluyla Rusya üzerinden Polonya'ya devam edebiliyor. Bu yükleri henüz kesmediler çünkü ciddi bir ekonomik rolü var bu hattın. Ama her gün değişik haberler çıkıyor. Şayet Rusya'ya o yaptırımı da uygularlarsa gerçekten Asya-Avrupa trafiğinde Türkiye'nin rolü daha da artacak gibi görünüyor. Yani sorunuz tabii Ukrayna, Rusya ve Türkiye bu durumda ne yapıyordu?
Evet.
Türkiye bu durumda Rusya'ya gitmenin yolunu buluyoruz. Bugünlerde doğrudan Karadeniz'i geçip Rusya'ya gidecek Roro hatları, gemi hatları açılmaya çalışıyor. Onun peşindeyiz. Ama şu anda hala Gürcistan üzerinden Rusya'ya gidiyoruz. Belarus'a da işte Polonya üzerinden gidebilir miyiz diye düşünüyorduk. Polonya, Belarus'ta karayolu kapılarını kapattı. Tır geçişine izin vermiyor. Gidemiyoruz. O Belarus'a gitmek için de ancak yine Rusya'ya, Gürcistan üzerinden Rusya'ya girip oradan Rusya'yı boydan boya kat edip Belarus'a gidiyoruz.
Maliyetleri artırıcı unsurlar da oluyor tabii, değil mi bir yandan?
Kesinlikle maliyetler arttı. Bir de talep de yükselince, yani Batı'nın Rusya'ya olan yükleri de bir kısmı en azından Türkiye üzerine yönelince evet maliyetleri de arttırdı.
Hı hı.
Tabii beklemeler artınca transit süreler kısalıyor, işletme maliyetleri artmaya başlıyor. Yani Türkiye açısından bakarsak hani Ukrayna-Rusya savaş tabii bir an önce bitmesini isteriz. Ancak Türkiye'nin transit hüviyeti birazcık güçlendi. Bugünlerde özellikle bugünlerde dediğim 1 Haziran itibariyle başladı. Türkmenistan üzerinden Orta Asya'ya gidebiliyor olmamız bizim Gürcistan sınırlarındaki yoğunluğu azalttı. Ancak bizim sınır kapılarımızda yine siz haberler programlarınızda konu ediyorsunuz. Beklemelerimiz hala devam ediyor bütün sınırlarımızda.
Hı hı.
Ancak İran, Türkmenistan üzerinden Kazakistan'a, Özbekistan'a gitme yolumuz açıldığı için biraz sorunlarımız ortadan kalktı. Ancak Rusya ve Rusya Batı ticaretindeki uluslararası nakliyecinin rolü birazcık arttı. Bu sektör açısından pozitif bir şey.
Peki genel olarak yıl beklentileriyle ilgili, yani ilk 6 ayı düşündüğümüzde bundan sonrası için hani nasıl bir seyir, yıl kapanışı, beklentiler nasıl şekilleniyor?
Şöyle biliyorsunuz ihracat işte yaklaşık %20 arttı. Yine aynı oranda artıyor.
Hı hı.
Rakamlar öyle gösteriyor. Firmalarımız filolarını büyütmeye çalışıyorlar. Çünkü talep fazlası var. Tabii çok sıra dışı bir gündem var. Yani şu anda ticaretin limitleri, kararları siyasetle belirlenir durumda. Evet, şu anda talep var. Araçlar yenilendi, filolar büyütüldü. Ancak bugün Avrupa Birliği'nin alacağı bir ambargo kararı, Amerika'nın vereceği bir karar, Rusya'nın vereceği başka bir karar bir anda bütün bu algıları alt üst edebilir. Bunlardan bağımsız hani ekonomide diğer şartlar sabit kaldıkça, ki bölgemizde o şartların sabit kalması mümkün değil ama kaldıkça dersek beklentiler yüksek. Yine bir %20, %20-25 büyüme bekleniyor aslında.
Şimdi şirketler filo artırımına gidiyor dediniz. Dolayısıyla bir yatırım iştahı aslında var anladığım kadarıyla. Son 1-2 dakikamız ama onu da sormak istiyorum. Yani finansman maliyetleri çok yüksek. Finansmana erişim zor bir dönemdeyiz. Dolayısıyla hani işte elimizden geldiğince biz de aktarıyoruz reel sektörün burada isteklerini vesaire. Lojistik sektörü için durum nasıl? Neler yapıyorsunuz bu anlamda?
Yani lojistik sektörü pandemide önce bir kapılar kapandı, gidemedik, edemedik ama sağlık sektöründen sonra en fazla varlığını sürdüren sektör oldu.
Hı hı.
O dönemde mesela ilginç şey ülkelerinde, İngiltere ve muhtelif ülkelerde motor taşıt vergilerini almadılar, sektörü desteklemeye çalıştılar. Bizim de öyle taleplerimiz oldu. Karşılık bulmadı ama sektör ayakta kalmayı başardı. Son dönemde tabii uluslararası ve ulusal nakliye diye bakmak lazım gözden. Uluslararası nakliye dövizle iş yapıyor. Evet, maliyetleri arttı. Avrupa'daki yakıt maliyetleri %60, %70 arttı. Ama o bir şekilde dönebiliyor. Yurt içindeki operasyonlarında maliyetleri arttı tabii. Biliyorsunuz %300'e yakın akaryakıt maliyetleri arttı. O noktada zaman zaman basında dile getiriliyor. Yakıt fiyatları arttığı için kamunun KDV kazancı arttı yakıt maliyetlerinden. 7 lirayken işte 1 liraydı litre başına KDV geliri. Ancak şimdi 3 lira olunca, 30 lira olunca KDV geliri 5 lira oldu. Yani çok ciddi arttı. Dolayısıyla oralardan acaba bir indirim olabilir mi? Lojistik sektörüne faydası olabilir mi diye talepler var. Bunu şunun için söylüyoruz. Bütün sektörleri desteklemek istiyorsanız lojistiği destekleyin. Çünkü lojistik maliyetler aslında bütün sektörleri etkiliyor ve enflasyon üzerine doğrudan etkisi var.
Evet, peki. Kesinlikle.
Dolayısıyla yurt içi nakliyecilerde sıkıntılar daha üst seviyede.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Fatih Şener kıymetli yorumlarınız için, analizleriniz için. Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkan Yardımcısı bizlerleydi diyelim. Ve iş dünyasını burada noktalayalım efendim. Ben sizlerle tekrar saat 17'de birlikte olacağım. Hoşçakalın.